Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya vallahi ne diyebilirim ki şu anda, yani bitik durumunda neyini söyleyeyim ki, hangi birini söyleyeyim? Ben emekliyim şu an. yedi bin beş yüz lira emekle maaşı bağladılar. Memura verdiler, bize vermediler. Ha şimdi de Cumhurbaşkanımız diyor ki otuz bir Mart iki bin yirmi dördü gösteriyor. Adamın ömrü bitti, tarih vermekten usanmadı yani. Ama gene bizim emeklilerimize, gene emekliye yakın bir şey çalarlar, ağzına çalarlar, gene oyunu alırlar yani. Yani evet.
Peki sizce bu zamları kim yapıyor?
Hükümet yapıyor, kim yapacak ki başka? Dış güçler mi yapıyor sence? <laughs> Ya arkadaşın dediği gibi Hollanda'da geliyor. Euro otuz lira olmuş. Geldi geliyor burada bin euro bozduruyor, tatilini yapıyor güzelce. Buradaki çalışan adam nasıl geçinecek?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim.
Melikgazi Belediyesi'nden nasıl faaliyetler yapmasını beklerdiniz?
Vallahi şu çevre temiz, aha bak görüyorsunuz işte. Temizlik yönünden. Ya aslında var ya, bunlara hükümeti vermeyeceğim, belediyeyi vereceğim. Başka bir şey değil yani. Benim şeyim bu, fikrim bu. Teşekkürler.
Kayseri